Dur, dur, dur. Merhaba Ahmet. Aa. Nasılsın? Yes, git buradan öf. beğendin mi? <laughs> gel gel biraz daha kokula gel. Aa bayıldı ya. Hadi arkadaşım saklanalım şuraya.

Ne oldu size? Çocuklar İmdat İmdat Kimse yok mu? Ah. Ah. Çocuklar kendinize gelin. Ah. Bu sesler de nereden geliyor? Aa. Ahmet ne oldu? Aa. neden bağırıyorsun? Ah, çocuklar. <laughs> bu ne? Aa, Aa. Bu benim benim. Ay, <laughs> ah, Aa, bu kanatlar da ne? Ay vaktir olmuşlar bunlar. Ben buradan. Ah. Ah, Ahmet. Aa. Fatma sen de mi oldun? Ay Fatma da olmuş. Ne yapacağız şimdi? Ahmet. Ay Ahmet ısırdılar. Olamaz. Fatma kızım nereye gidiyorsun? Aa Fatma uçuyor. Fatma uçuyor gidiyor. Hülyesi sen nereye gidiyorsun? Aa, Hülyesi de uçuyor gidiyor. Hülyesi de uçtu git. Ne oldu bana? ne oldu böyle sana? Ay. Ne oldu ki? Ay ne kadar çirkin olmuşsun ya. Çocuklar seni vampire çevirmiş ama değişik bir vampir. <laughs> ah. Korkunç, korkunç. Ama ben hiç kötü değilim ya. Hiç kötü hissetmiyorum kendimi. Ahmet, kedin haberi yok. <laughs> Elif <Elisime> kaçayım. <laughs> ne yapacağım şimdi ya? Allah Allah ne yapmam gerekiyor acaba? Aa, evet benim sihirli içeceğim vardı şunu Ahmet'i e içireyim. Düzelsin kendine gelsin. Hadi bakalım. Hadi götürelim. Götürelim de kendine gelsin. Ahmet ne yapıyor acaba? Oturuyor daha halen. Ay Ahmet daha halen düzelmemiş. Evet. Bu hemen içeceği. Sihirli içecek bu arada bu. Bunu içireceğim. İnşallah düzelir. Allahmet, ay korkuyorum. Elim falan ısırma tamam mı? Ha bakalım Ahmet. Ah. Ay. Ah. Ahmet Ahmet kalk Ahmet. Ay düzeldin şükür. Ha, ah. yerim, Ahmet vampir Hiç oldun. Olma. Evet onu hatırlıyorsun değil mi vampir olduğunu? Yok hatırlamıyorum en son bir sıkıcı mi, tablet mi ne geldi? Evet o gelmişti. Kokudan bayıldığımı hissedim ağır bir kokudan. Evet. Ondan sonra neler oldu hiçbir şey hatırlamıyorum. Ya çocuklar vampir oldu onu. Aa, ben de mi onu, mi yaptı yoksa onlar? Evet ısırdı. Isırdı seni vampir oldu. Nerede? Ya uçtular gittiler nereye gittiler bilmiyorum yani Ahmet. Ben onların gideceği yere gidiyor. Hadi ben gel. gel bu, yani. Hadi gel bulalım. Nerede acaba? Tavanda u, mı? Kabının üstünde u, mi? Evet ondan verelim en iyisi. Hadi sen düzelirsin onlar da düzelir. Hadi bakalım ya sesleri duyuyor musun? Evet, Ay. Sesleri geliyor burada. Her yeri haşettiler galiba. Aa ha, ha, bak biri burada. Nerede? Tavanda mı? İşte kapının üstünde. Hülyesi nerede? Hülyesi de burada bak. Ah, Fatma, Fatma'ya bak, kapı üstüne çıkmış. Fatma, Hemen içir Ahmet düzeltin. Aa, ne yapıyorlar da? Sonradan Hulusi'ye gel. Hulusi'ye gel. Hulusi! Hulusi iç anneciğim, iç iç iç. Ne oldu bize? Fatıma in anneciğim, artık düzeldi. Hulusi de düzeldi. Aa. Çok düzeldi. Vampir olmak güzel miydi? Evet. Ya neresi güzel, git çirkin oluyorsunuz öyle. Uçmuş anne, uçtu mu? Evet uçtunuz, gittiniz, Hadi havalandınız. Gidelim. Babanız da vampir ettiğini hatırlıyor musunuz onu? Hayır, Yok. Oraya evet vampir oldu babanız da. Ya bunlar ne kadar enerjik. Benim hiç halim kalmadı. Bir de başımıza bu geldi. Bunu da başardık. Ee, Ay çocuklar. Bunları size kim yaptı? <laughs> kim yaptı? <laughs> o nerede peki? Saklanmıştır. Ee, onu nasıl kovacağız? Nasıl kovacağız onu Benim ya? Babam. Neredeydi? Nereye Benim gitti acaba? Bize... Nereye evet. gitmiş olabilir Ahmet? Tüyü, Tuvalet. <laughs> Tuvalete saklanmış olabilir. Evet. Hadi, sifonu Hadi gelin. <laughs> Kesin tuvalette. Başka bir yere gidemez. <laughs> Ahmet gördün mü buradalar. Allah, hemen çamaşır suyunu dök de gitsin. Öyleyse. Evet çamaşır suyunu dökelim. Zehirlensin de gitsinler. Hadi dökülüyse. Ah, dök dök dök. Evet, gel, küçüldüm. gel gel küçüldüler. gel. Kapat ve şu şanı çek. Evet. Ha kapıyı yorduk evet gitti. gitti. Gitti gitti şükür. Hadi hadi gitti. gidelim gel. Odamıza gidelim hadi. Koşun koşun koşun. Of gitti Ahmet. Tamam, Zehirlendiler gittiler.